Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, temel seviye bir arşiv vesikasıyla yine beraberiz. 3-4 satırlık kısa bir metin gördüğünüz üzere büyütelim ve başlayalım. Antetli bir kağıt, matbu şekilde burada basılmış, yazılmış. Evet, Yıldız Saray-ı Hümayun'u yazıyor. Tabi bunu okumadan evvel en başta neyi okumamız iktiza ediyor? Şurada besmelemiz var. Hu ya da hüe okuyoruz. Besmele'nin kodu arkadaşlar. Her zaman ifade ettiğimiz üzere direkt açık bir şekilde Bismillahirrahmanirrahim tarzında okumak okunabilir ki en doğrusu da budur. Her zaman ifade ediyorum. Evet. Besmele okuduktan sonra Yıldız Sarayı Hümayun'u dedik. Sağ üstte Baş kitabet dairesi. Şurada Hulâsa sûretidir yazıyor. Hulâsa sûretidir. Daha sonra bir not düşülmüş arkadaşlar. Burada da 28 Ramazan, 28 Ramazan sene 317, yani 1317 senesi. Defter numarası var sağda 1299. Resmiyye numarası, numerosu de şeklinde de okuyabiliriz. 7243. Metnimize bakalım. Evet, Cerâ'im-i hafîfe. Evet, Cerâ'im-i hafîfe dediği ceraim suçlar, hafif suçlar. Evet, Cerâ'im-i hafîfe ile mahkûmen, mahkûmen arkadaşlar yavaş okuyorum. Temel seviye bir arşiv vesikası. Lütfen sizler de dikkatlice takip edin. Mahkûmen dedik. Evet, bahriye. Evet, bahriye. Yani denize ait olan hapishanesinde denizcilerin kaldığı hapishane, bahriye hapishanesinde mevkuf olup, yani burada tutuklu olup, mevkuf olup, sülüsanı müddet. Sülüs 3 demek, sülüsan 3'te 2 demek arkadaşlar. Sülüsan müddet yani bir zaman diliminin 3'te 2'si. Sülüsan müddeti cezaiyelerinin, ceza zamanlarının 3'te 2'si manasında sülüsanı müddeti cezaiyelerini.
İlk satırımız bitti. İkinci satırımız cezaiyelerini ikmal eden, yani burada tamamlayan, bitiren, melfuf, ekli, ilaveli demek. Pusulada, evet ekli pusulada isimleri muharrer, muharrer yazılı ya da yazılmış manasında dört neferin, yani dört şahsın İdi Saidi Fıtra, İdi Saidi Fıtra, yani Ramazan bayramına, Ramazan bayramına arkadaşlar hürmeten, evet hürmeten, yani Ramazan bayramı geldiğinden dolayı bu münasebetle bu dört nefer bakalım ne olacakmış? Affı aliye, affı aliye dedi. Yani padişahın o yüce affına mazhariyetleri, yani mazhar olmaları, mazhariyetleri. İmlalara dikkat edin arkadaşlar. Mazhariyetleri. Tabii ilk başlayanlar için burada örneğin şurada hey görmeleri zor olabilir ya da örnek olarak bunu verdim. Ne kadar çok belge okursanız o kadar bu işin üstesinden gelirsiniz. Göz aşinalığı, gözlerin terbiyesi çok mühim arkadaşlar. Tabii lügat bilgisi de önemli yer teşkil ediyor. Metin kısa olduğu için kelimelerin manasını verebiliyorum. Uzun metinlerde çok zaman alıyor arkadaşlar. Bunu size havale ediyorum. Bazı metinlerde böyle lügat açıklamalı yapabiliyoruz. İstidasına, evet istidasına, bu dilekçe manasında arkadaşlar. Öyle bir talepte bulunmuşlar. Ricada bulunmuşlar. İstidasına, istida dilekçe demek. İstidasına dair Bahriye nezaretinden, yani Bahriye Bakanlığı, Deniz Bakanlığı demek eski dönemde, günümüzde zaten ne var? Askeri bir bakanlık yok ama askeriye tabi Milli Savunma Bakanlığı var. Askeri kurumlar oraya bağlı ama eski dönemde Bahriye Nezareti ayrı bir bakanlık olarak varmış arkadaşlar. Bahriye Nezaretinden Tezkire-i Hususiye, Tezkire-i Hususiye, yani burada özel bir tezkire, özel bir pusula, özel bir izin isteniyor. 4 nefer cezalarının 3'te 2'sini çekmişler. Ramazan bayramı da gelmiş. Ramazan bayramına hürmeten padişahtan onların o hapishaneden çıkarılması talep ediliyor. Böyle bir evrak arkadaşlar. Tarih kısmına geçelim. Şu çizgimiz fi 27 Ramazan sene 317. Fi bir daha var.
Şöyle de silelim. Daha önce bu tarihlerle ilgili geniş malumat vermiştik farklı derslerimizde. Fi ile başlıyor arkadaşlar. Şu çizgimiz fi. Ondan sonra gün, ay adı, şu çizgi, sonra sene, ondan sonra tarih kısmı, yıl kısmı arkadaşlar. Bu şekilde zikrediliyor, yazılıyor. Fi 16 Kanun-ı Sani, Fi 16 Kanun-ı Sani sene 315. Bu Rumi bir tarih. 315'e arkadaşlar 584 ilave ettiğimizde bunun miladi karşılığını buluruz. Bu da ne yapıyor? 1899 tarihi yapıyor. Tabii 315 derken 1315 anlaşılması gerekiyor. 3 haneli ise 1300 Rumi tarih ya da Hicri tarih olduğunu anlayabiliyoruz. İki basamaklı ise 1200 artı küsürlü yıllar olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Evet, belgemiz bu kadardı. İnşallah istifadeli olmuştur. Bir de hızlı bir şekilde okuyalım. Bir de şunu da ifade edeyim. Önceki derslerimizde ben şurada YouTube Zafer Şık ifadesini katmıyordum ama bazı sayfalar, özellikle üyesi çok olan 400-500 bin olan bazı sayfalar YouTube'daki bizim bu kanal dersleri kesip arkadaşlar ondan sonra kaynakta belirtmeyip kendi sayfalarında paylaşıyorlar. Ben de bu cihette videoya köşesine şöyle bir ifade babında kaynak eğer yapıyorlarsa bu kaynaklı şekilde paylaşsınlar arkadaşlar. Evet, hızlı bir şekilde okuyorum ve dersimizi okuyup bitireceğiz. Hû Yıldız Sarayı Hümayunu Baş Kitabet Dairesi, Defter numarası 1299, Resmiyye numarası 7243, Hulâsa sûretidir. 28 Ramazan sene 317. Cerâ'im-i hafîfe ile mahkûmen bahriyye hapishânesinde mevkûf olup sülüsan-ı müddet-i cezaiyelerini ikmal eden melfûf pusulada isimleri muharrer 4 neferin îd-i sa'îd-i fıtra hürmeten afv-ı ‘âlîye mazhariyetleri istid'asına dair bahriye nezaretinden tezkire-i hususiye Fî 27 Ramazan sene 317 Fî 16 Kanun-ı Sani sene 315. Dersimiz burada bitti arkadaşlar. Ben teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.